Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bir tane yatırım şartsız, bir tane de yatırım şartlı, iki tane deneme bonusu veren siteyle karşınızdayım arkadaşlar. Sitelerden birisi iki saat önce deneme bonusu vermeye başladı. Yani izleyenlerin yüzde doksan dokuzu bu siteyi bilmiyor olacak arkadaşlar. Dostlarım, ben sitelerin reklamını yapmıyorum. Bu siteler ile hiçbir alakam yok. Ben kendim deneme bonusu alabilmek için siteler arayıp buluyorum ve paylaşmak güzeldir deyip emek verip video yapıp sizlerle paylaşıyorum. Siteleriyle bir anlaşmam yok. Deneme bonusu veren sitelerin yüzde doksan dokuzu merdiven altı siteler arkadaşlar. Birçoğu deneme bonusundan size yüz lira iki yüz lira ödemeyi sırf sizin gözünüzü boyamak için yapıyor. Yani siz siteye güvenin de daha fazlasını yatırım yapın diye yapıyorlar arkadaşlar. O yüzden sitelere çok dikkat edin. Ayrıca sitelerin linklerini de paylaşmıyorum. Sadece videonun içerisinde sitenin önce güncel adresini söylüyorum. Daha sonra da adını söylüyorum. Siz de isterseniz deneme bonusu almak için siteye gidiyorsunuz. Hatta birinci sitenin güncel adresini de söylemiş olayım. Birinci sitenin güncel adresi üç yüz altmış üç. Dostlarım, birinci sitemiz elli free spin ya da elli free bet deneme bonusu veriyor. Free bet'i seçerseniz bir elli orandan kullanabiliyorsunuz. Eğer kombine yapacaksanız da her bir maçın bir elli oran ve üzeri olması gerekiyormuş. Free spin'i seçerseniz de Popok sağlayıcısının bir oyununa veriyorlarmış. Spin satın alımı da yasakmış arkadaşlar. Free bet ya da free spin ile maksimum iki yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Bakiyenizi iki yüz T L yapınca elli T L yatırım şartı var. Yatırım yapıp kazinoda bir katı, sporda da bir katı bir otuzdan çevirmeniz lazımmış. Ardından deneme bonusuyla elde ettiğiniz iki yüz T L'yi çekebiliyormuşsunuz. Deneme bonusunu canlı yardımdan veriyorlar arkadaşlar. Sitenin adı Ganobet. Güncel adresini de biraz önce söylemiştim. Şimdi ikinci yatırım şartsız yeni deneme bonusu vermeye başlayan sitemize geçelim. İkinci sitemiz beş yüz elli beş free spin deneme bonusu veriyor. Sitenin güncel adresi de yedi yüz yetmiş yedi. Free spinleri Pragmatic Play'in Super Joker slot oyununa veriyorlar arkadaşlar. Spin değeri de yirmi beş kuruş, yani aslında yüz otuz sekiz T L deneme bonusu veriyorlar diyebilirim. Bu free spinlerden gelen kazanç ile dilediğiniz slot oyununu oynayabiliyormuşsunuz. Spin satın alımı da serbestmiş. Dostlarım, siteye üye olurken telefon numaranızı doğrulama yapmanız lazım. O şekilde üyeliğinizi tamamlıyorsunuz. Üyeliğinizi tamamladıktan sonra da her zaman olduğu gibi bonuslar menüsünden bonus talep formuna tıklayıp oradan deneme bonusunu seçip talebinizi ileteceksiniz. Bunu tekrar tekrar göstermemin bir anlamı yok. O yüzden göstermeyeceğim. Deneme bonusundan bakiyenizi iki bin beş yüz T L yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak iki yüz elli T L çekebiliyorsunuz. Arkadaşlar, son attığım iki videodaki dört sitenin dördü de yeni. Bugün de ikinci sitemiz yeni. Gördüğünüz gibi son zamanlarda hep yeni siteler atmaya başladım. Yeni siteler görmeye devam etmek istiyorsanız rica ederim beğeni atın. Dünkü videomuza ortalama yüzde yedi gibi bir oranla beğeni gelmiş. Yani yüz kişi izliyor, aralarından yedi kişi emeğe saygı duyuyor. Lütfen bunu yapmayın. Yaptığınız işte konu emeğinizin karşılığını almaya, yani maaşınızı almaya geldiğinde maaşınızı alamasaydınız nasıl hissederdiniz? Siz beğeni atmadığınızda aynı o şekilde hissediyoruz arkadaşlar. Rica ederim beğeni atın. Sitenin adı Zibilyonbet. Güncel adresinde videonun başında söylemiştim. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.